Ama burada aslında bunun üstünü giydirdiğimiz, yani bir yaratılış olarak ya da varoluş olarak diyebiliriz. Bunun üzerinde tendonlar, kaslar, çok ciddi yumuşak doku öğeleri var.
Hı hı.
Ve aslında ağrıların çok büyük çoğunluğu bu mekanik ağrı dediğimiz eklem, kas ve tendonların ağrısıdır. Bunların gerilmesine bağlı, bunların yorulmasına bağlı. Bu tip ağrılarda genelde tedavilerimiz istirahat, basit ağrı kesiciler olabilir. Bir miktar daha ileri düzey ağrı kesici veya işte enjeksiyonlar, iğneler olabilir. İşte bel korsesi olabilir, istirahat olabilir. Genelde 4 ila 6 haftaya kadar bu tarz omurgada işte boyun, sırt ve bel ağrıları bu istirahat ve diğer daha basit tedavilerle, belki biraz daha ileri fizik tedaviyle rahatlar.
Rahatlar. Hı hı.
Ama 4-6 haftanın üzerinde olan kronikleşmiş bel, sırt ve boyunun yanında bir yayılan ağrı olması, işte o bize bu %95'lik mekanik ağrı dışında bir farklı bir altta yatan sebep de olabileceğini düşündürüyor.
Hı hı.
Nedir bu yayılmalar? İşte omuriliğin her segmentinde, mesela burada bir bel kısmını görüyoruz. Bir ana hat var, ta beyinden aşağı kadar inen. Bir de her seviyede vücudun belli bölümlerine dağılmak üzere görülen bu sinir çıkımları var, sinirler var.
Sinir çıkımları. Evet.
Bunlara kökler diyoruz. Ve bu ana hattın belli bir alanında bir problem varsa, bu problem tabii işte oraya bir bası olabilir, bir fıtık basısı olabilir, bir o bölgede bir Allah korusun tümör olabilir.
Hı hı.
Ya da omurgada bir kırık olup bu kırılan kemiğin o bölgeye basısı olabilir. Yani çok sebeplerle buradaki sinirde bir bası gördüğümüz zaman sinirin yayıldığı alan boyunca da yani oranın yayılan ağrısını hissederiz, görürüz. Hem fonksiyon hem de duyu anlamında bu problemleri görmüş oluruz. İşte bu tarz bir yayılan ağrı varsa ya da işte kolda bacakta bir fonksiyon kaybı varsa,
Hı hı.
uyuşma gibi, güçsüzlük, cansızlık gibi ya da işte daha alttan geçen sakral sinirler var. Bunlar işte mesane problemleri gibi, büyük abdest problemleri gibi,
Bu çok önemli bir şey. Yani.
işte ereksiyon problemleri gibi bunlar var ise bel ağrısıyla beraber işte bu yayılan diğer semptomlar da var ise sinir sistemiyle ilgili bir problem olduğunu düşünerek zaten biz gereken şeyi yapıyoruz. Tahlilleri, muayeneleri.
Ama şunu söyleyebilirim. Yani genel olarak omurga hastalıklarına baktığımız zaman derya deniz.
Evet.
Doğuştan gelenler var, sonradan oluşturulanlar, sonradan oluşanlar, işte iatrojenik dediğimiz ameliyatlardan sonra gelişen farklı problemler, tümörler, fıtıklar, çok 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 omurgada bir sürü hastalık görebiliriz.
Hı hı.
Tabii en çok gördüğümüz, sıklıkla gördüğümüz şey ise omurgadaki fıtıklardır.
Fıtıklar. Bunun seviyesine göre tedavi şekilleri değişiyor.
Aynen öyle.
Ve sanırım siz bu fıtıkları tarif ederken de seviyesine göre tarif ediyorsunuz.
Tabii omurga kemiklerini sayıyoruz. İşte boyun, sırt, bel kemikleri. Bunları işte birden aşağıda kaç tane varsa, mesela belde 5 tane omurga var. Birden 5'e kadar numaralandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ki universal hani olsun, evrensel sayabilelim.
Olsun. Evet.
Herkes biz şu dediğimizde tüm hekimler aynı şekilde anlasın diye. Ve bu şekilde hangi aralıkta, nerede problem var, omurganın hangi bölümünde problem var, nerede bası var, hangi sinir üzerine baskı yapıyor, o sinirin yayılımı boyunca da neler yapıyor, hepsini aslında anlatabiliyoruz.
Çünkü hepsinin fonksiyonları sanırım birbirinden fark arz ediyor.
Evet, ayrı ayrıdır. Ayrı ayrıdır.
O yüzden de semptomları da, sıkıntılarında yaşanan semptomlar da ona göre farklılık gösteriyor.
Tabii. Yani hasta muayenesi de çok önemli o noktada. Çünkü yani bir bacağım ağrıyor diyen hastaya ben, hatta hastalar bazen geldiğinde böyle çok ayrıntı sorduğumda şaşırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İşte bacağının neresine doğru yayılıyor? Bacağının işte önünde mi, yanında mı?
Çok önemli. Bak, evet. Hı hı.
Mesela ayakta ayak serçe parmağına doğru mu yoğunluk var? Yoksa işte baş parmağa doğru mu?
Hı hı.
Ayak tabanında mı? Şimdi bunlar hep niye soruyoruz? İşte buradan çıkan sinirle buradan çıkan sinirin farkları onlar.
Hı hı.
Yani birbirine yakın alanları aslında şey yapıyorlar, inerve ediyorlar ama mutlaka aralarında ayrım olabiliyor.
Hı hı.
Çoğu zaman ben hastada bu tip şikayetleri sorup iyi de ayrıntılı bir fizik muayene yaptığım zaman neredeyse MR çekmeden hastada ne problem olduğunu anlayabiliyoruz.
Ne promo? Evet.
Zaten inan bundan 30-40 yıl önce ciddi bu görüntüleme teknikleri yokmuş.
Yoktu.
O zaman da bel fıtığı ameliyatları yapılıyor.
Tabii.
Tabii bu teknoloji değil ama o zaman hani bir röntgen şansı var ama röntgende belli belirsiz sadece kemikteki dejenerasyon, yıpranmalar görülüyor.
Evet.
Ama fıtığı bu muayene yöntemleriyle saptayıp doğru yine tedaviler verebilmiş. Hatta bu keskinlikte değil, günümüzdeki teknolojideki keskinlikte değil. Ama muayene de gerçekten bu işin önemli bir parçası.
Hı hı.
Hatta tam tersten bir şey söyleyebilirim. Mesela hastada ben MR çektiğimde iki tane yerde problem görüyorum.
Hı hı.
Hastanın genel şikayetine baktığım zaman her zaman minimum Hastaya müdahale etmek, en az zarar vermek hep bizim için en önemlisi. O yüzden bakıyoruz, evet MR'da iki yerde var, üç yerde var problem ama MR'ı tedavi etmiyoruz, hastayı tedavi ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Hastanın şikayeti tek bir yerden veya şikayetlerin %90'ı tek bir yerden oluşuyor.
Hı hı.
Ameliyatı o bölgeye yapıyoruz. Diğerlerini takibi alıyoruz veya ameliyatsız yöntemlerle toplamaya çalışıyoruz.
Diğerlerine takibi alıyorsunuz. Tabii tabii. Tabii.
O yüzden hani gördüğümüz her sorunu da ameliyat etmiyoruz. Fizik muayene çok önemli. Omurga hastalıklarında hastanın şikayetlerini ayrıştırmak çok önemli.
Hı hı.
Ondan sonra zaten gereken tedavileri uzman arkadaşlarımızla yapıyoruz.
Yani buradan anladığımız kadarıyla bunun yaygınlığını sormak bile bir yerden sonra bence çok da gerekli bir şey değil.
Mutlaka her insan bizim kapımızı çalıyor.
Neredeyse aynen kesinlikle yaşantısı uzun olan hastalar için özellikle düşünecek olursak kapınızın çalınmama şansı kalmıyor.
Evet.
Biz geçen haftaki sohbetimizde de bu konuda değerli bilgilerinizi almıştık. Bu klasik yöntemlerle endoskopik işlemler arasındaki farklılıkları o zaman biraz bel fıtığı ağırlıklı konuşmuştuk. O zaman şöyle diyelim.
Hı hı.
Geleneksel omurgamızda veya belimizde geçirdiğimiz ameliyatlarla endoskopik omurga cerrahisinin arasındaki farklar nedir?
Tamam.
Ondan sonrasında nerelerde daha çok tercih etmemiz gerekebilir? Belki burada birkaç şey göstererek daha rahat şey yapabilirsiniz.
Tabii. Tabii tabii. Şimdi o zaman bahsetmiştim. Birkaç konsept var. Şimdi endoskopik omurga cerrahisi deyince de tek şeyde değil, tek yaklaşımla yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama en nihayetinde amaç endoskopik cerrahide doğal dokulara en az hasar vererek ulaşmamız gereken hedef noktada, sorun çözeceğimiz noktada o bölge en hızlı ve en az müdahale yaparak oraya varabilmek ve tabii ki yine sorunu en iyi şekilde çözebilmek.
Evet.
Amaç o.
Hı hı.
Şimdi klasik yöntemlerde en basit bu şey üzerinden bir bel fıtığını anlatabilirim.
Hı hı.
Şimdi seyircilerimiz de mutlaka yani bir tanıdığı, bir gördüğü bir hasta olmuştur. Bel fıtığı, klasik bel fıtığı ameliyatı olan kişilerin tam belinin ortasında bir yara izi vardır.
Hı hı.
Çok artık teknoloji de mikroskopta da ilerlediği için mikro cerrahide de çok büyük yaralar olmuyor. Eskiden boydan boya böyle 5-10 santimlik yaralar olurdu. Şimdi 2-3 santimlik bir ufak kesi oluyor.
Hı hı.
Fakat bu kesiyle girdiğimiz zaman hemen belin orta hattında oluyoruz ve bu bölgede işte ta ana kanala ulaşıncaya kadar, sinire ulaşıncaya kadar ciddi bir kas, ondan sonra bir eklem, tendon yapıları var önümüzde.
Mesafe var. Tendon. Hı hı.
Ondan sonra bu bölgede ister istemez çok rahat açıklık olan bir alan değilse teknik anlamda bir kemik pencere açmamız gerekiyor.
Evet, bir daha bir hasar.
Yani bir miktar kemik alıyoruz. Bir üçüncü bir hasar burada veriyoruz. Sonra siniri çekip işte altındaki fıtığı alabiliyoruz. Şimdi mesela transforaminal endoskopik omurga ameliyatında ise şu orta hatlarla falan hiç işimiz yok.
Hı hı.
İşte bu bir endoskop, bir kamerayla fıtığı görüyoruz.
Hı hı.
Fıtığa direkt yandan giriş
Direkt odaklanabilir.